Kazakistan'da 3 yılda inşa edilen Orta Asya'nın en büyük camisi bugün itibariyle ziyarete açıldı. Aynı anda 35 bin kişinin namaz kılabileceği Nur Sultan Merkez Camisi ayrıca dünyanın en büyük 10 camisi arasında da yer alıyor.
Caminin diğer camilerden en büyük farkı görmekte olduğumuz bu Balşoy Kupale dediğimiz en büyük ana kubbemizin genişliği 62 metre ve dünyada en büyük genişliğe sahip olan tek cami. Üstünde bulunduğumuz halı da madalyon olarak en büyük açıklığa sahip olan el dokumasıyla yapılan bir halı. Ve kıble duvarımız da dünyadaki en büyük kıble duvarı. Yaklaşık 20 milyon cam mozaikle yapılmış bir kıble duvarı. 99 Allah'ın adını bulundurmakta. Orta kısımda da en büyük şekilde Allah'ın adının yazıldığını görebiliyoruz. En büyük şekilde yazıldığını. Bir de camimizin sahan yard dediğimiz sahan avlusunun yerden ısıtma sistemi vardır. Kışın hiçbir şekilde kar ve buzu görmeyeceğiz. Yerden ısıtması olduğu için. Diğer camilerden en büyük farkı budur.
Құрметті жамағат.
وجنات لهم فيها نعيم.